Arkası can düşerey yolunda can mı vermişem Arkası düşerey yolunda mı vermişem Aman aman ay aman bu kızların elinde Ağlam olup dur yaman bu kızların elinde Aman aman ay aman bu kızların elinde Ağlam olup dur yaman bu kızların elinde Bu kızların elinde Yine itirem, itirem, <laughs> yine itirem Yine itirem dosta tanışta Ben içenden işe sevleşerdim Sana demiştim ismiyetim bağışla Yine içirem, içirem, yine içirem Yine içirem, içirem, yine içirem Yazık üreyim bir bir için eyliye Öyle şey bilmirem bu sensiyliye Sensin yaman dar darxıram sevgilim İndi benim yanımda yoksa